Selamlar millet, nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Build Battle oynuyoruz. Ve evet hocam, şimdi ayarladım oyunu. Zombi, yarasa, vampir, kendi şeker, trick or treat, ne bu lan bu? Yarasa yarasa yapalım oyunu, yarasa yarasa. Hadi yarasa yaramazsa nasıl espri çok kötü, hadi biliyorum. Ne geldi? Zombi mi? Lan zombi yaptık ya, zombi yaptık. Zombi yaptık ya oğlum. Allah Allah ya. Ben böyle anlamıyorum. Vallahi benim anları anlamıyorum ya. Lan sen yapmışsın. Sen niye bana bir bu şeyi yaptırıyorsun ki? Neyse hadi gidelim yapalım bari, ne yapacağız? Bari başka bir şey yapalım. Steve zombiyi kesiyor he. <laughs> Çok klasik biliyorum ama Allah onu yapacağım ya. Şimdi zombi ne oluyordu? Zombinin ayakları nasıl lan? Yeşil. Lan neydi bu? Şöyle miydi? Vallahi hatırlamıyorum. Bakacağım. <laughs> Vallahi internetten bakacağım. Bu hile sayılmaz. Sayılmaz, hile sayılmaz. Ben bakmam lazım. Hatırlamıyorum ki. Dur bakayım. Minecraft. Zombi. Ha, tamam. Alt koyu, üstü açık mavi. Tamam, okey. Tamam, yine doğru hatırlıyormuşum. Bakın. Şimdi sen gel. Tamamdır. Ondan sonrasına bakacağız işte. Lan oğlum. Oğlum dur. Heh. Şimdi yapıştır. Yapıştır hocam. Normal klasik bir build olacak yani, bayağı klasik olacak hocam. Tamam, bunlar ayaklar toynakları olsun değil mi? Burası toynakları. <laughs> Ondan sonra buraya yapıştırıyoruz hocam buna. Bak tam bu renk bu arada. Cidden tam bu renk. Hani internetten baktım buraya geçiyor yani. Ben internetten bakmadım aslında. Neyse hocam yapıştır. Şu karşıya da bunun karşıdan site yaparız. Bunu kesiyor olur işte. Böyle çok basit. Saçma sapan bir şey ama yani ben geçen bir tane zombi yaptım. O zombi güzeldi. Ama bir de onu yapamam. Çünkü o zordu. Biraz şansa yapmıştım. <laughs> O biraz şanslı oldu hocam. Hadi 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 hadi. Tamam. Bakayım mı? Biraz daha, bir tık daha. Şöyle bir tık daha koysak. Tamam. Şu anda gayet iyi. Ondan sonra burada bunun kafası oluyor salağın. Burada bu salağın kafası var. Salağın kafasını koy. Tamam. Oğlum bu böyle değil lan. <laughs> Dur dur. Böyle yapsam. Aynen tamam, böyle olsun ya, bir şey olmaz, koca kafalı olsun. Aptalın teki bu. Heh, tamam. Bir de. Şuralara diş koyalım. Diş mi koyalım? Diş koyamayalım. Diş koyalım. Yok lan, diş koyalım. Dur bakayım nasıl gözükecek. Yok lan, hiç şey olmadı bu. Saçma sapan bir şey oldu. Ya kalsın böyle ya. Vallahi uğraşamayacağım. Yani çok saçma sapan bir şey olacak biliyorum ama ben saçma bir şey oldu lan. Bu ne bu oğlum, bu şeye benzemedi. Minecraft Zombies'e benzemedi cidden. Aslında basit bir şey yapmaya Amerikan. Yapamadım. Niye böyle oldu lan bu? Tamam. Buradan böyle kolları gelsin.
2 dakika kalmış lan bu arada oğlum, çok hızlı geçiyor zaman ya. Vallahi aşırı hızlı geçiyor. Zaman hızlandırın biraz. Azaltın, çoğaltın. Ne azaltın, çoğaltın. Tamam. Sen de şöyle gel. Şunu kır. Sen gel aslanım. Tık tık tık. Tamam. Yani si. Bu ne lan be? Çok saçma sapan bir şey oldu ya. Ben hiç sevmedim. Dur hemen Steve. Steve de aynı. Bir tek ten renginde. Bir de ayakkabısı var. Kahverengi. Ten rengi ver bana. Ten rengi, ten rengi. Aha tamam. Yapıştır hocam. Şimdi tınk, tınk. Oğlum dur dur. Dur tam karşı karşıya olsun mu lan? Tam karşı karşıya olsun diyeceğim de zaman yok ki ya. Zaman yok ki be abi. Lan zaman yok ki ya. Zaman niye yok be oğlum? Çok... Bu ne ya? Hızlı hızlı. Bak yaparım lan hadi. Vallahi yaparım. Bir dakikada yapar mıyım? Bir dakika 20 saniye yapar mıyım? Huu. Şu an var ya sanki biricide <laughs> sanki hocam biricideyim ve rushlıyorum yani, öyle blok koyuyorum. Oğlum hadi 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 hadi. Yapıştır yapıştır. Koy koy koy. Hadi. Hadi. Minecraft ilk gün şeysi. Şey çekeyim bu arada. Minecraft Survival'a başladım ya. Ne diyorsunuz o işe? Valla başlarım ha. Bu arada başlasım da var sanki böyle yavaştan ama bilemiyorum. Oğlum hadi hadi. De söylerseniz güzel olur. Buraya kafasını yap bunun. Tamam. Tamam güzel. Gayet iyi hocam. Bu da koca kafa olsun. Allah sana koca kafa olur lan. Sana uğraşacağım. Tamam. <laughs> Bir dakika bu 4 blok. Bu 3 blok oldu. Dur lan bu. Ben de diyorum bir şey eksik ama. <laughs> Dur. Dur dur dur. Gel. Bitme bitme bitme. Dur sakin. Oğlum dur lan hemen bitme lan. Ayıp oluyor. Dur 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 dur. Tamam. Tamam. Şimdi. Şimdi sen bittin kardeş. Bu da böyle okey. Yani olmadı be. Vallahi olmadı. Çok düz oldu. Aşırı düz oldu. Ne ama neyse ne bileyim. Bok gibi oldu kardeşim işte. <laughs> Sonunculuk garantili yapı. Vallahi sonunculuk garantili. Ne geliyor bu? Ne bu şimdi? Bu daha iyi yapmış. Lan bu daha güzel olmuş. Vallahi bu daha güzel olmuş. Ya, okey vereceğim. Hadi good verdim. <laughs> Kıskanmadım. Bir tam biraz tam kıskanmış olabilirim. Biraz kıskandım. Biraz kıskandım hocam ama yani belki çok kötü oldu. Ben ne yapayım? Belki çok kötü oldu. Bu ne lan? Aa. Zombi. Bu ne kardeşim? Assassin's Creed zombisini yaptın lan. He bunu yap. <laughs> Oğlum ben onu kırsaydın lan. <laughs> Kopya çektin anlaşıldı kardeşim. Aa oy veremedim lan oğlum, ben verecektim ya. Vallahi oy veremedim. Aha benim yapı geldi. <laughs> Yapı geldi, benim yapı geldi. Koylu var. Lan koylu. Bak. Nasıl olmuş koylu? Kötü olmuş bu arada. Ben bunu görsem bu arada okey falan verdim ya. Yani daha üstte çıkmazdım. Çok da böyle başarılı bir yapı değil. Okeylik bir yapı ya. Adam uğraşmış derdim ya, verirdim okeyi. Yoksa kötü olmuş hocam. Bu ne lan böyle? Şuna baksana. Tipe tiplere geldi derken pixel art geldim. Kardeşim ben pixel art sevmiyorum. Bakın bana bunu yaptırtmayın. Ben pixel art sevmiyorum. Zombi gelmiş. Zombi gayet 3 boyutlu yapabilecek bir şey ya. Lan hiç mi The Walking Dead izlemedin lan? Hiç mi World War Z izlemedin lan? Allah Allah. Kardeşim şurada 3 boyutlu 3 boyutlu. Bu ne lan? Oğlum bu ne lan? Creeper zombi. Ne lan bu? Bunun düzüne tersi ne şimdi? Burası tamam. Anlamadım ben, yok. Zombi değil bu, başka bir şey yapmışsın sen kardeş. Bu uzaylı bu, yok. Yok bu değil bu. Sen yanlış gelmişsin. <laughs> Oğlum <laughs> okey verdim. Sırf <laughs> beni güldürdüğü için okey verdim. <laughs> Allah çarpsın çok komik olmuş. Bu ne? Beyni iyiymiş. Beyni çıkmış öyle de. Güzel. Beyni çıkma olayı falan güzel ama değişik olmuş. Oğlum şuna bir kıyafet giydirseydim. Bu niye çıplak? Bu niye çıplak? Buna bir kıyafet koysaydım bari. Okey mi versem lan? Okey, veremedim. Oğlum ben niye oy veremiyorum? Niye oy veremiyorum lan? Tam verdim. Tamam bitti. Bak bu yapmış ya. Vallahi bu yapmış. Güzel de gözüküyor. Zombiye de benziyor. Ya kardeşim güzel yapmayın ya. Güzel yapmayın ya. Tamam great verdim. Güzel yapmayın be. Kötü yapın. Ben birinci olsaydım keşke ya. Anasını ya. He nereden çıktım be? Bu ne oğlum, bu ne? Bu zombi mi şimdi? <laughs> Kafayı. Oo, bu ne oğlum? Lan gözleri zombi kafasından, elinde ranten, ağzında. Oğlum ne yaptı? Bu nasıl bir hayal gücü ya? Lan böyle bir hayal gücüm var. Bak yine oy veremedim. <laughs> Hocam ben bugün oy veremiyorum. Daha yeni kalktım. Bu ne oğlum? Sümkürüyor mu bu? Bu iyi. İyi yani ya. İyi. Bu ne oğlum? Saçma sapan şey yapmış. Bu ne lan? Ya sen var ya hastasın kardeşim. Sümkür, sümüğü akmış zombilerin. Tövbe tövbe. Ha.
Elinde et tutuyor. Et yiyor. Beyni çıkmış. Beyni çıkmış öyle geziyor. Onun dışında normal klasik Minecraft zombisi. Güzel. Vallahi güzel, sevdim. Okey verdim. Okeylik hocam. Vallahi okeylik. Hatta good de veremedim. Okey tamam, okey de iyidir ya. Aa, 25 puan. Bak dördüncü mü olduk? Galiba dördüncü olduk ya. Kim birinci oldu bari? Bu mu birinci oldu? Ya bu biraz daha güzeldi. O daha güzeldi. Bir tane kız zombi yapmıştı. O çok daha 10 numara 5 yıldız verdi. O ne birinci olmadı acaba? Neyse hocam ya. Nasıl ki bok gibi yaptık. Ben hemen diğerini ayarlıyorum. Evet hocam, ben şimdi ikinci onu ayarladım. Büyücü. Bunu bilmiyorum. Goblin, Pumpkin, bal kabağı lan öyle bir şeydi. Cauldron. Hocam büyücü yapalım ya. Vallahi ben büyücü oy verdim. Oylar büyücüye. Aha Allah, büyücü geldi hocam, gayet iyi. Hemen bak, hemen diyecek. Hiç zaman kaybetmeden derken aklıma başka bir yer geldi. Daha güzel gözükecek bunu yaparsam. Öyle yapayım. Aynen, en azından böyle daha büyücü görünür. Yine konuşamadım. Allah kahretsin ya. <laughs> Oğlum ben niye konuşamıyorum? Dur. Dur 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 dur. Şimdi terakota. Sen gel abici. Abiciğim. Sen gel. Bir de ten rengi. <laughs> Çok aklıma komik bir espri geldi, onu yapmayacağım. Çok etik değil çünkü. Neyse hocam. Sen böyle gel. Tüt tüt tam. Başka başka başka. Şu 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 tüt tüt tam tam güzel. Ayakkabıları bunlardan olacak, tamam mı? Ondan sonra buradan böyle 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 yapıştırıyorsun. Ondan sonra buradan böyle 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 tamam. Güzel. Şu an için gayet iyi hocam. Buradan da donu birleşsin. Tamam güzel. Şimdik üstünü renk yapalım. Kardeşimizin üstü renk olsun acabası. Pembe gitmez, yeşil gitmez. Sen gider misin lan? Gittin. Tamam vallahi gitti. Sen ol sen. Sen olabilirsin. Sen güzel gittin. Yapıştır bunu da hocam. Yapıştır yapıştır yapıştır. Şöyle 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 şöyle. Tamam tamam tamam. Lan dur lan. Heh, öküzlük yapma. Öküzlük yapma oğlum. Öküzlük yapma. Tamam. Bakayım. Yok lan bu çok kısa oldu. Cüce oldu lan bu, dur. Cüce büyücüsü yapmıyoruz. Bayağı Gandalf gibi iş yapmak isterdim de Gandalf öküz gibi adam ya. Vallahi onu nasıl yapacağım ki ben? Gandalf çok büyük hocam. Tamam. Bakayım tamam oldu. Şimdik. Ya bu ne oldu lan bu ya, bu olmuş. Tamam böyle yapacağız. <laughs> Oğlum böyle olmayacaktı ki bu. Ay anasını avradını ya, dur. <laughs> Tamam tamam aslında daha iyi oldu. Daha mı iyi oldu? Dur dur tamam. Zaten benim işim o değil şimdi.
Ne yapacaktım? Heh, tamam. Yapıştır. Buradan pelerin gitsin. Pelerin, pelerin. Bir büyücünün olmazsa olmazı şey nedir? Pelerin, bir de asa. Bir de ne vardır? Su. Çünkü su olmadan yaşayamaz kardeşim. Su hayattır. Yapıştır. Oğlum ben niye böyle şeyler söylüyorum ya? Saçma sapan şeyler söylüyorum. Ya bir de şey tantuni var. Tantuni de hayattır. Hadi yapıştır. Yapıştır, yapıştır, yapıştır. Buradan pelerini gelecek. Tamam mı? Buradan pelerini gelsin. Gel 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 babam gel babam gel babam gel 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 gel. Tamam. Buradan da gel. Öncesi on. Düzgün yapma gel. Tamam. Buradan da gel. Tamam. Gayet iyi hocam. Tamam. Okey. Şuradan biraz daha uzamışsın gibisinden. Okey. Buradan pelerini var, tamam mı? Buradan da şapkası gelmiş. Böyle saçma sapan bir şey yapacağım. Dur dur dur. Dur bitme dur. Dur dur dur. Tamam. Nasıl olur bu? Böyle gelsin. Böyle gelsin. Böyle gelsin. Oğlum bu çok zor. Vallahi zor ya. Benim beynim yetmedi ki şu an değil. Bir şey diye konuşamadım. Tamam. Dur dur dur. Böyle olsun. Anasını ki zor. Vallahi zor. Şimdi. Buradan bu. Dur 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 tamam. Buraları kırıyorsun. Köşeler kırılacak. Çok mu kırdım? Çok kırdım dur. Siyah. Siyah siyah bir şey ver. Siyah. Lan siyah lan. Heh, tamam. Siyah bir şey verdin. Buralar ne renk olsun lan bunun gözleri? Böyle parlak bir şey olsun. Bundan. Tamam. Tam tam büyücü. Oğlum bu çok değişik bir şey oldu ya. Dur dur. Sen. Sen yapıştır. Yapıştır hocam. Eller iki boyutlu mu olsun? İki boyutlu olsun. Ben uğraşamayacağım. Bana zaman yok hocam. Zaman olsa uğraşırdım da zaman yok. Gel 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 gel. Daha bunun asasını yapacağız. Asası da nasıl olacak bilmiyorum. Bunları böyle, bunları böyle. Tamam. Aa dur dur dur. Dur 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 dur. Bu aşağı doğru gitsin. Bu aşağı doğru gitsin. Aklımda başka bir plano var. Plano Milano, pilav, makarna ne? Yapıştır. Güzel. Tamam şimdi asa. Oğlum asa nasıl yapacağım? Düşünmedim onu. Anasının bitme dur tık tık yapma bunlardan. Ne yapacağım? Dur. Anasının ki vallahi düşünmedim. Beynim durdu. Böyle olsun. Kırılmasaydı keşke. Tamam. Dondurma çubuğuna benzedi bu.
Dur. Tamam. Büyücüye bak. Bu nasıl büyücü lan? Oğlum öyle büyücü mü olur? <laughs> Ya oğlum ben yapamadım ki ya. Bu ne lan? Bunun ağzı gözü yok ki. Ne bu? Bu ne oğlum, ben anlamadım. Ne bu lan? Allah anlamadım. Ne bu kardeşim? Oğlum bu büyücü, büyücü lan, büyücü. Wizard lan. Wizard. W I Z A R D B Ü Y C Ü Y. Anasını ki bak. Oğlum büyücü lan, büyücü. Bu da olmamış ki ne? Peki bu? Tövbe estağfurullah, tövbe tövbe. Baksana oy verdim ben. Vallahi ben bugün oy veremiyorum. Unutuyorum hep. Kiminki geldi lan? Oğlum. Wizard. Yemin ediyorum beni bildiğimde yanlış yapıyor. Oy vereyim de çeviri açacağım. Oğlum Wizard lan büyücü değil mi lan büyücü? Ben yanlış yaptım acaba? Çeviri. <laughs> Oğlum Wizard büyücü ya. Bakayım bir. Sihirbaz büyücü aynı şey işte. Ne bu? Oğlum manyak mısınız siz? Lan Wizard lan. Lan Wizard oğlum, Wizard lan, büyücü büyücü büyücü. Büyü magic lan, magic. Allah Allah oğlum bak. Bu yapılar ne lan? Bu ne bu lan? Bu ne oğlum? Tövbe estağfurullah, tövbe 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 estağfurullah. Ah hasta oğlum bu ne lan? Lan vallahi bak konuşamıyorum. Anlarını ki bu ne oğlum? <laughs> Oo oğlum ben böyle bir şey görmedim ya. <laughs> Oğlum hasta mısınız siz? Hasta mısınız lan? Oğlum <laughs> tipe bak, Allah kahretsin. Onunu oğlum adamlar o kadar kötü yapmış, kötü yapmış, kötü yapmış, kötü yapmış, kötü yapmış. Geldi bu geldi iyi yapmış. Anasını ki oğlum çok iyi yapmış. Sana great lan. Sana great. Vallahi sana great. Adam 10 numara yapmış ya. Bu kesin birinci oldu. Vallahi birinci oldu. Tertemiz yapmış hocam. Yemin ediyorum tertemiz yapmış. Artık benimki gelsin bari ya. Oğlum. Bak pixel art. Oğlum. Pixel art yapma. Pixel art yapacaksan bunun modları var ki pixel art modunu oyna ya. Onda hep pixel art. Bunda da yapıyorsun. Burada pixel art değil. Burada 3 boyutlu yapacaksın kardeşim. Duydun mu lan? Sen yapmadın ki.
Ha. El sallayayım. Alkış alkış. <laughs> Aa benimki geldi. Bak benimki. Nasıl benimki? Çok değişik. Asa yapamadım ya. Asa yapamadım ya. Vallahi asasını yapamadım. Asası olmadı. Bir de şişko olmuş sanki bu biraz. Ne şişko gözüküyor lan? Hala bu şişko gözüküyor. Ha bitti. Üçüncü mü oldum? Beni kim geçti? Bak hadi tamam bak birinci o eleman oldu biliyorum o bu oldu tamam bunu bu hak ettim. Ama beni kim geçti Allah rızası için. Beni kim geçti? Vitabot kim? Oğlum. Adamlar. Evet arkadaşlar bir videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.